Hepimiz mer Hepimiz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. P U B G bildi, bilenler vardı. Bu arada bunları yüklememişim. Yükleyeyim. Ee, bu arada şeyim nasıl, kıyafetim bayağı iyi bu arada. Böyle çok güzel bir şey. Şöyle indir koyuyorsun. Rütbesiz de ne var? Ya da arkadaşlar bunu seçelim mi lan? Rütbeli. Pardon, rütbeli. Ee, bu arada bunu seçelim. Tamam. Başlatalım. Ee, arkadaşlar çok uzun sürebilir yani. Bu şey çok şey olmuyor. Ee, depolama alanı. Gerçekten giriş. Tamam. Tamam tamam. Ha. Evet. Çok heyecanlanıyorum. Sizinle ilk defa P U B G oynayacağım. Ne diyebilirim yani? Bilmiyorum. Ya bir milyon abonem olmazsa ya ölürsem ya bilmiyorum dostum. Belki şu an tarih on dört Şubat ya on beş Şubat herhalde. iki bin yirmi üç. İnşallah yeni şarkı yapabilirim. Kameram açık olabilir, bilmiyorum. Yüzümü görmek istiyorsanız bu videoya on beş like gelmesi lazım. Yoksa olmaz. Evet, olmaz. Şöyle alayım ben canım seni. Bir dakika arkadaşlar, şimdi kapatayım. Çünkü rahatsız oluyorsunuz. yirmi, yirmi dakikada kapatacağım arkadaşlar. Ben de çıkacağım çünkü bu maç çok uzun sürüyor. İnşallah yetişiriz ya da e, bu hayatlarım daha iyisi olsun. İnşallah güzel bir maç atarız arkadaşlar. İyi şanslar arkadaşlar. Sizi de arkadaşlar. Bu arada siz demiyordum. Demiyorum. Ee, şöyle diyor. Numara.
Evet. Pochinki bize iyi neyse. Evet. Bu da bizi bizde efekt falan yok yani, ee, şey yok. What falan yok. Geliş şöyle olacak arkadaşlar. Artık şey olmaya başladı. Hepimiz be arkadaşlar bugün sizlerle birlikte olacak. Oo, oo, arkadaşlar çok kasıyor. Çünkü ben şeydeyim. Dur yüklensin. Bekleyelim. Heh, oğlum ha. Şimdi yüklendi. İnşallah adam yoktu ama inşallah adam vardı. Daha yeni yüklendi için arkadaşlar. Çok iyi oynamayacağım. Aa, bisiklet buldum lan. Aldım valla. Gidiyorum. Şöyle. Attık kardeşim atla. Ya çok kasıyor. Bu ne be? E, pompalı bulduk. Güzel. Bir, bir dakika arkadaşlar. E, e, vaki vaki e. Bunun şarjı kaç la? yirmi bir mi diyorsun? Diyorsun diyorsun. Aa, arkadaşlar çok özür diliyorum. Çünkü benim şeyim. Dur nerede oynayabiliriz lan? Bir dakika. Buldum arkadaşlar. Geliyorum. Hemen hemen hemen. Bir dakika çıktı. Hemen geliyorum. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Başka bir adam var bu arada. Kaçacak da. Şöyle dönek. Burada adam vardı. Ben siz şey yapmadan. Bak böyle daha güzel işte. Biraz kaçıyor ama siz inşallah haksız olmazsınız.
Ah be. Of be. Yenebilirdik aslında da. Arkadaşlar ya, neyse. Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuz çok kötüydü. Gerçekten like atın. Bilmiyorum, sıfır. Evet. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı. Pardon, olun olun. Bu G sayın. Evet, olun. Lütfen bak, yalvarırım. Ben sizi çok seviyorum. Lütfen Enes, öncelikle Enes Batur'u geçmemiz lazım. Sonra e, p, ne diyorlar? P V T mi ne diyor işte, onu geçelim. Sonra üstüne Mister Pisi geçelim. Sonra e, ben bir şey biliyorum. Dünyanın en en aboneli şeyim. Onu da geçelim. Sonra dünyanın en büyük abone sahip biziz olacak. Gerçekten Enes Batur'u nasıl geçeceğiz? Biz geçesine kadar on altı milyon olur lan. Görüşürüz. Bye. Bye bye. Bye bye.